3-4-5 Yayınları AYT Kimya Soru Bankası 2024 Çözeltiler, sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusu. Koligatif Özellikler 4 testiyle birlikteyiz. Şekilde yarı geçirgen zar ile ayrılmış sistem ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada ozmoz olayı söz konusu arkadaşlar. Ozmoz olayında az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru çözücü geçer ve her iki taraftaki derişimler eşitlenesiye kadar bu olay devam eder arkadaşlar. Seyreltik tuzlu su ve derişik tuzlu su çözeltisi var. Dolayısıyla buradan buraya çözücü yani su geçişi olacak. Ozmoz olayı gerçekleşir ifadesi doğrudur. İkinci bölmede ozmotik basınç daha yüksektir. İkinci bölme arkadaşlar şurası ikinci bölme çok yoğun ortamın diğer taraftan çözücü emme olayına ozmotik basınç diyoruz arkadaşlar. Onun için ikinci bölmede ozmotik basınç daha yüksektir ifadesi doğrudur. İkinci bölmeden birinci bölmeye tuz geçişi olur. Tuz geçişi arkadaşlar ozmoz olayında olmaz. Çözücü geçişi olur ozmoz olayında. Çünkü ortada yarı geçirgen zar var. Yarı geçirgen zar çözünen maddenin geçişini engeller. Sadece çözücü geçer. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama çözücünün geçmesi olayına ozmoz veya çok yoğun ortamın az yoğun ortamdaki suyu emmesi olayına ozmoz olayı diyoruz. Burada C şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Birinci bölmede çözeltinin derişimi zamanla artar. Birinci bölmede arkadaşlar seyreltik tuzlu su çözeltisiydi. Çözücüsünü kaybettiği için derişimi zamanla artacaktır. İkinci bölmede de derişim zamanla azalacaktır. Her iki bölmelerde derişimler eşitlenince de ne olacaktır? Ozmoz olayı duracaktır. Burada çözeltinin kütlesi hacmi azalırken şurada ise çözeltinin hacmi zamanla artacaktır. Bu ifade doğrudur. İkinci bölmede çözelti seviyesi zamanla yükselir. İkinci bölmede de çözelti seviyesi zamanla yükselir. İkinci sorumuzda X ve Y çözeltileri yarı geçirgen zar ile ayrılmış bir kaba konulup bir süre zar ile ayrılmış bir kaba konulup bir süre beklendiğinde şekildeki bir dengeye geliyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne olmuş? X çözeltisinin hacmi artmış. Y çözeltisinin hacmi azalmış. Demek ki Y'den X'e doğru ne olmuştur arkadaşlar? Çözücü geçmiştir. Çözücü Y'den X'e doğru geçtiğine göre o zaman Y'nin molaritesi, molarite Y daha küçüktür molarite X'ten. Ve durduğu anda da molariteler birbirine eşit olur. Yani derişimler birbirine eşit olur. Hangileri doğrudur? Başlangıçta X çözeltisi daha derişiktir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Derişik olan çözeltinin seyreltik olan çözeltideki çözücüyü emme olayı ozmotik basınçtır. Son durumda Y çözeltisi daha derişiktir. Son durumda Y çözeltisi derişimler eşitlendiğinde ozmozdur arkadaşlar. Bu ozmotik basınç durur. Bu ifade yanlıştır. Bir piston yardımıyla X çözeltisinin üzerine yeterince kuvvet uygulanırsa bu sefer ters ozmoz olayı gerçekleşir arkadaşlar. Şuradan basınç uygularsak, basınç uyguladığımız zaman yeterince basınç, ozmotik basınçtan daha kuvvetli basınç uyguladığımız zaman bu sefer arkadaşlar Çözücü az yoğun ortamdan çözücü çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmeye başlar. Bu mantıkla da deniz suyundan içme suyu elde edilir. Uygulanırsa sistem ilk haline geri dönebilir ifadesi doğru olur. Burada doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü soruda aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesinde ozmoz olayının bir etkisi yoktur? Denizde uzun süre yüzen bir kişinin parmaklarının büzüşmesinde ozmoz olayının bir etkisi vardır arkadaşlar. Ozmoz olayından dolayı büzüşme gerçekleşir. Su kaybeden insanlara can kurtaran çözelti diye bir tabir edilen serum verilmesi. Su kaybettiği için vücut can kurtaran çözelti serum. Serumun içerisinde binde 9'luk tuzlu su çözeltisi. Dolayısıyla hücreler ne yapacaklardır? Hücrelerde su kaybettiği için derişim fazla olacaktır. Serum çözeltisine ozmoz uygulayarak serumdaki çözücüyü yani suyu kendilerine doğru çekeceklerdir. Bu ifade de ozmotik basınçla alakalıdır. Bitkilerin topraktan suyu emmesi de yine ozmotik basınçla olur arkadaşlar. Bitkilerdeki derişim daha fazla, toprakta derişim az oluyor. Oradaki suyu kendilerine doğru çekiyorlar. Hipotonik ortama bırakılan amip hücresinin patlaması da ozmoz olayıyla alakalıdır. Kışın donmuş göllerin derinlerinde balıkların yaşamına devam edebilmesi bu oksijenin su içerisindeki çözünürlüğüyle alakalıdır. Kış aylarında hava sıcaklığı düştüğünden dolayı gazların sıcaklık azalınca sudaki çözünürlükleri artar. Oksijen daha fazla çözünür. Ondan dolayı da balıklar yaşamına devam ederler. Bu ozmoz olayıyla alakalı değildir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Dördüncü soruda aşağıda yarı geçirgen zar ile ayrılmış sistemin birinci bölmesine yeterince basınç uygulanarak ikinci bölmeye su geçişi sağlanıyor. Arkadaşlar burada ters ozmoz olayı söz konusu. Dolayısıyla şurada tuzlu su, burada saf su çözeltisi var. Derişimi fazla olan tarafa biz normalde ozmoz olayı gerçekleşseydi tuzlu su, su tarafından kendine doğru çekecekti çözücüyü. Kendine doğru çekerek ozmotik basınç uygulayacaktı. Biz ozmotik basınçtan daha fazla bir basıncı yoğun olan tarafa uygulayacak olursak bu sefer yoğun olan taraftaki çözücü diğer tarafa geçer arkadaşlar. Dolayısıyla burada seviye yükselirken burada da seviye alçalır. Bu olayın adı da ters ozmozdur. Birinci bölmede derişim giderek artar. Çünkü birinci bölmedeki çözücü ikinci bölmeye geçtiği için molarite eşittir N bölü V'den mol sayısı sabit kalırken çözeltinin hacmi azalmakta. Onun için de derişim artmaktadır. Bu da ifadede doğrudur. Bu sistemde deniz suyundan su arıtımı gerçekleştirilerek içme suyu elde edilir. Doğru cevabımız dördüncü soruda da E şıkkıdır arkadaşlar.
Beşinci sorumuzda kılcal bir cam borunun bir ucuna yarı geçirgen zar yerleştirilip yarısına kadar derişik tuzlu su çözeltisi ile dolduruluyor. Evet, yarı geçirgen zar gerçekle bağladık. Daha sonra borunun bir ucu saf su içeren bir kaba daldırılıyor. Saf su içeren bir kaba daldırdık. Burada derişik çözelti var şurada. Derişik çözelti var. Su içerisine daldırdığımız zaman derişik çözelti suya ozmoz uygulayacak. Yani buradan buraya su geçişi olacak. Ve burada da otomatikman ne olacak? Şu tarafa doğru bir kayma olacak. Daha sonra borunun bir ucu saf su içeren bir kaba daldırılıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Cam boruda tuz derişimi azalır. Cam boru içerisinde tuz derişimi giderek azalacak. Çünkü saf suyu, çözücüyü kendine doğru çekiyor ozmotik basınçla. Bu ifade doğrudur. Zamanla birinci behere tuzlu su çözeltisi geçer. Zaman içerisinde eğer bu olay devam edecek olursa buradan sürekli olarak derişik çözelti su emmeye devam edecektir ve birinci kaba doğru çözelti ilerleyecektir. Zamanla birinci behere doğru çözelti geçer. Doğrudur. İkinci beherde su miktarı azalır. Giderek de ikinci beherde su miktarı azalacaktır arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.